Selam kızlar. Ne oldu lan?
Sen Twitch'çi falan mısın? Yayıncı mısın?
Yo. Ne alaka? Kızım bu kulaklık takan yayıncı mı oluyor?
Ha, Hayır ya, öyle geldi de.
Hayır be Allah kızım, bizi kim izlesin gözünü seveyim ya. Ben direkt ekmek bakmaya geldim buraya. Ekmekten kalsın muhabbet makara diyorum, sıkıldım. Ne yapıyorsunuz kızım sizin merdiven altı?
Öyle oturuyoruz sokakta.
Merdiven altı. Yaşlar kaç?
Efendim?
Yaşlar kaç?
15.
Bildiğin 15.
15 yani.
Kızım sen ne yapıyorsun burada ya 15 yaşında? Kız!
Ne?
Aha annesi bak koyayım. Oğlum Arda TikTok'ta görüyorum büyücüler müyücüler geliyor. Bana büyücü yazsana birkaç tane. Tamam sen yiyorsun ya. Sen bir kendine gel bir dakika. Kendine bir konuşmak istiyorum. Ya oğlum sen zamanın Omegle pompakisi makinesi. Azların fedaisi. Ya sen niye susun a**ına koyayım ya? Bir de enerjik olman lazım, tamam mı? Biri geldi mi a**ına koyayım? Şak şak şak.
Otur da konuşalım.
Geçeceğim mi? Şimdi ben alışkın değilim. Az önce bir tane kıza merhaba dedim geçti. Kız sesin gelmiyor.
Nasıl gelmiyor?
Ha korktum ya. Bir tane dedim kız durdu, onlara sesi gelmiyor dedim ya.
<laughs> Ne yapayım, oturuyorum.
Ne yapıyorsun kız?
Sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de ders mi çalışıyorum?
<laughs> Tabii ki evet.
Sen o zaman lise. Yaş 15.
Biraz üstü.
15 buçuk.
16.
16 mı? Allah aşkına 15-16 ne fark var lan?
Var var. Şimdiki 15'ler.
Hangi açıdan? Merak ettim. Nasıl yani?
Görünüşte, kişiselde. İkisi de.
Nasıl yani? Bir daha söyle.
Görünüş olarak da çok farklılar, kişisel olarak da.
Bakayım mı bir?
Nasıl baktım?
Kızım sen 16 değil misin işte? 16'lar çok fena dedi.
Tamam 15.
Tamam. Tamam o zaman.
E tamam.
Önce sana bakayım, sonra 15 bulayım, 15'e bakayım.
<laughs> Tamam.
Kalk bakayım.
Kalkamam. Boyum çok kısa benim.
Komik mi?
Biliyor musun ben?
Sana demedim.
Sana değil, önceki.
Yaşlar kaç? 14, 13.
Al işte ya.
Kaç?
Ya niye herkes böyle diyor, bak beni delirtmeyin ha, döverim.
17.
Senin nasıl 17 lan?
Vallahi 17.
17. Ben 16'yım da bu 17. Kanka boyu kısa değil, nereden biliyorsun boyumu?
Bakayım.
1.62'yim ben.
1.66'yım ben.
Kalkın bakayım, ben yan yana geçeyim mi?
Hayır geçmem.
Hadi gel kaç?
Hayır.
Niye?
Kaç?
Bana ne?
O zaman boyun 1.50.
Bak.
Tamam bak, tamam diğer pembe de geçsin.
Ne?
Pembe sana bakayım diyecektim.
Ben 1.60'ım.
Diğer kız büyük ihtimalle siyahlı 1.50 falan kalkmama göre.
Ya bir yere git be.
Bu benden daha uzun.
1.66'yım. Ellerimize bak, ellerimize bak.
Kızım.
Bak.
Ulan ne alakası var eliyle? Ben sana göstereyim, boyumla kıyasla bakayım ne alakası var? Elimi yani. Şimdi elimle benim boyum ne alaka şimdi?
Alakalı bak, bir onun eline bak, bir benimkine bak.
Uzun.
O
Tamam da o farklı bir şey. El farklı, boy farklı.
<laughs> o
Sen niye kalkmıyorsun siyahlı?
Kalksın. Ya senin boyun kaç?
Hangi boyun?
Ağzını senin ben.
Şaka yaptım ben, şaka, 1.80.
Bak geliyor.
Ağlama. Tamam şaka. Allah belanı. Ulan ne <laughs> dedim a**ına koyayım?
Yalan. Yalan.
Fake'sin kardeşim, fake.
Oğlum fake değil mi lan?
Fake.
Fake aman hep aynı şey yapıyorum salak.
Bir dakika. El hareket çek bakayım.
Böyle yap bakayım.
El hareket çek.
Oo, zor oluyor bakayım.
Has değil. Yalan.
Yalan.
<laughs> Abi benim adım da Batu.
Ne yapayım?
<laughs> Neyse abi pardon.
Ne?
Abi ben seni takip ediyorum bak.
Ya söyle.
Abi vallahi bak takipçiniz ha.
S*** alacağım mal diyordum pek.
Abi şaka yapıyoruz şaka vallahi bak.
Yemin ederim bak.
Ciddi göster bakayım.
Seni takip ediyorum.
Ha?
Göstereyim mi? Diyeceğim telefon kapat.
Oğlum ne gösteriyorsun? Dur. Oğlum, ha.
<laughs> Abi.
Aa. Ama dur.
Twitch
Ay bu fake.
değil lan, ne fake.
Dur dur. Yesiyor lan bu.
Ne?
Ne? Adın ne?
Söylesin bakayım bir daha.
Yesiyor.
Bir daha söyle, yavaş söyle.
Baktırma ama.
Hayır hayır hayır, bakmadan söyle, bekle bekle, bakmadan söyle.
Yok.
Ne
Bakacağım.
Hayır hayır, bakmadan söyle oğlum.
yapıyorsun abi?
Bu ünlü mü bu?
Hayır PUBG. Yesiyor.
Tamam, bir de bakarak söyle bakayım.
Bulamadı ki.
Yeisso yazarsa büyük ihtimalle bulamaz zaten.
Tamam.
Ne?
Yeisso yazdı işte.
Tamam kanka Yeisso ile
Yeisso.
Hayır.
Yeisso aynı şey mi?
Yeisso, Yeisso.
Ha aynen.
İyi vallahi denk geldik.
Tamam İsmail.
Ha öyle geziyor böyle ya.
Vallahi sıkılıyoruz biz de ne yapalım? Biz de geziyoruz.
PUBG mi oynuyor bu?
Aynen. Yayında mısın?
Kaç takipçin var senin?
Abi adam bayağı ünlü.
Toplam 1,5 var ya.
İyi, iyi para kaldırıyor mu?
Milyon.
Var mı para?
Allah bereket versin yenge, ne yapalım işte yolumuzdayız.
Çalışmaktan iyidir değil mi?
Biz de öğrenci gibi Emele gibi yaşıyoruz işte.
Aynen. Biz de öğrenci gibiyiz. Öğrenciyim hatta aynen. Ben doğru lan, ben üniversite kazandım değil mi geçen hafta?
Hangi bölüm?
Doğru, ben de öğrenciyim yenge.
Hangi bölüm?
PUBG oynamaktan unutmuş amına koyayım.
Hiç bilmiyorum. Vallahi hiç bilmiyorum. <laughs> Bir yere kazandım ama.
PUBG oynamaktan
Vallahi bakmadım.
unutmuşsun.
Vallahi bakmadım vallahi. Bir yer galiba.
Dur bir dakika, bir fotoğraf çekeceğim.
He?
Dur bekle.
Ben çek çek.
Tamam, dur.
Dur bir bari bir hepimiz poz verelim lan.
Abi siz adamı tanımıyorsunuz.
Bir dakika.
Siz ne şey?
Instagram'da kaçsın?
İyi. 200 falan o da. Öpeyim size. Kaçıyorum ben, bay bay.
Allah'a emanet.
Güle güle.
Medya ve iletişim mi benim bölümüm? Ha bak Force yazmış.
Aha, aha, lan, lan.
Onun onu ve
Bir dakika.
kaç tane maske var?
Abi. Abi bak. İzliyorum şu an seni.
Çıkar o maskeyi de.
Abi çıkaramam onu ya.
Aa geçiyorum o zaman.
Vallahi at O zaman uzaktan konuşurum abi.
Hayır. Hayır. Ne alakası salak, ne anlamı kaldı? Çıkar bakayım.
Ah.
Çıkar çıkar. Ha. Bu ne oğlum?
Abi ne yapıyorsun?
10 yaşında mısın? Kaç yaşındasın sen?
Ben 16'yım abi.
Allah cezanı vermesin. İyi iyi.
Abi bir şey soracağım sana.
Hemen sor, kaçacağım.
Ben kimim biliyor musun?
Kim?
Bir ara sen yayın açmıştın abi PUBG Mobile'da. Ben sana istek atmıştım. Senin kız halini yapmıştım fotoğrafında.
İyi bok yedi. Nereye olsun?
Abi profil fotoğrafıma baktım var ya, seni izliyordum. İstek atar belki dedim. Bekledim sonra atmadın abi.
Ya beni kız yaptıysan sana niye sakatayım?
Abi merak edersin sandım ama ne yapayım?
Ne merak edeceğim. Hadi bay kaçıyorum ben.
Abi bak arkandaki yol var ya.
Götüre girsin. Abi o yapacaktı, ben yapayım dedim. 9. Bir içiyorsun ha.
Kanka ne yapıyorsun ya?
O yaşıyor mu bu hayatı yapayım ha?
Yaşayan isimler tamam.
Ne içiyorsun lan?
Kola.
Lan şaraba benziyor. Ha. Allah, ben dedim ben içiyor kafa buluyor.
He.
Muhabbet muhabbet dönecek.
Yok bak kanka.
İyi bakayım.
İşimiz olmaz. Ekmeğimizdeyiz. Kola içiyoruz ya.
Güzel bayağı.
Eyvallah.
Bak sarhoş bir adam eksak var ya, öyle güzel muhabbet dönecek ki.
Aa, iyi sor.
Oğlum kız yok mu lan burada hiç?
Bilmiyorum buraya. Gacının sen koyasın.
Ya 150 tane koyayım, 150 tane geçtim, 2 tane kız koyarlar, ayıp olmasın diye şu platforma ya.
Erkek erkeğe muhabbet etmek var. Başkan bir şey diyeceğim. Ben seni takip ediyorum TikTok'tan.
Evet.
Keşke bir hal hatır sorsaydın ya.
Nasıl yani?
Baya baya hal hatır sorsaydın.
Oğlum ne bileyim yeni tanıdım.
Aa, iyi sor.
Oğlum. Direkt gıcıvamına girdim işte.
Tanıyorum lan. <laughs> Senin havuzda bir videon var.
Tamam.
O çok hoşuma gidiyor benim. Gacı macı kucaklıyorsun ya aynen.
Valla. Kucaklarız da senin ses orşi mi?
Aynen aynen orijin.
Çok değişik bir sesin var lan.
Eyvallah.
Şiir okuyor mu?
Yo başkan ben e-sporcuyum ya.
Şarkı. E-sporcu mu? Neydi e-sporcu?
Aynen. Ya Counter'da FPLC'de oynadım ben. Şu anda Valorant'ta tutunmaya çalışıyorum öyle.
Allah Allah. Şarkı falan yok mu?
Tabii, tabii lan siz yokken biz vardık.
He.
Ya.
Ya işte hepsi göme göme geldik oğlum buralara. Hadi bakalım.
Baba hak ediyorsun ya yalan yok. Birkaç videonu da izledim.
Ha eyvallah kardeşim. Ben dedim racon keseceğim.
Hı.
Ona asıl anladım ben de koyayım. Ha.
Yok ya. Benim babamın çok sevdiğim bir sözü var. Hani ite it gibi, çakala çakal gibi, adama da adam gibi yaklaşacaksın.
Eyvallah. Güzel güzel.
Eyvallah.
Beğendim.
Var mı bir isteğin?
Canın sağlığı.
Yayında mısın?
Ha yerindeyim.
İyi bakalım yayına selamlar.
İyi.
Öpüyorum. Bay bay.
Eyvallah. Bol şans hayatımda.
Eyvallah. Sağ ol.
Ya bak. Bak işte. Adam gibi adamlar varmış demek ki. Bak racon sal aga. Video işi. Dayı.
Hayır.
Hay mı? Siz yabancı mısınız?
Hayır. Yok yok değiliz.
Ulan bir dedim ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz kızlar?
İyi sen.
İyi ben de ya. Bir şey diyeyim mi bak? Yemin bak şaka yapmıyorum. Yemin ediyorum. Tam çıkacaktım. Bir baktım siz geldiniz. Tam böyle çarpıya götürdüm.
Biraz öyle.
Oğlum bir şey diyeceğim. Siz niye çoğalıyorsunuz?
5 kişiyiz.
Kız yurdu falan mı?
Hayır.
Güzel misiniz?
Hayır. Takılıyoruz.
Akraba?
Arkadaş.
Arkadaş mı? Süper işte abi. Ortam dedim öyle olacak.
Çıkacaktın, ne oldu? Bizi görünce bak mı geçtin? Öyle dedi.
Vazgeçtim. Vallahi evet. Sizin bizde yalan yok. Tam çıkacaktım baktım 5 tane şey hanımefendi. Dedim muhabbet edelim azıcık.
Bir laf geldi başka bir şey de hanımefendi diye düzelttim.
Nasıl yani? Abi şey diyecektim. Normalde ben hep gacı diyorum. Ağzım öyle oluşmuş. Dedim şimdi ayıp olmasın. Öküzlük yapmayalım diye. Hanımefendi dedim. Olmadı mı? Geçtim mi?